Merhaba arkadaşlar. yüz günlük antrenman serisinin dokuzuncu bölümüne geldik. Yine her zamanki gibi ısınma rutinleriyle başlıyoruz antrenmana. Bugün sırt ve ön kol çalıştım. Ee, antrenmanın ikinci gününe döndük yani. Bugünü de atlattığımız zaman geriye doksan bir günümüz kalıyor. Bu yaptığım antrenmanlar üç saati çoktan aştı bile. Bu sürece ben kafa olarak alıştım. Vücudum ne kadar alıştı bilmiyorum. Günümün çoğu antrenmanla ve bu çektiğim videoları bir araya getirip akşam YouTube'a paylaşmakla geçiyor. Biraz emek var diyebilirim. O yüzden videoyu izliyorsanız beğenip abone olursanız sevinirim. Bu yaptığım seriyi birçok insana ulaştırmak istiyorum. O yüzden destekleriniz önemli benim için. Evet, kahvemizi de antrenmandan önce içtik. Gayet enerjiyiz. Squat'la artık antrenmana başlayabiliriz. Dün back squat yapmıştım. Bugün de front squat'a döndüm. Ee, altmış kilo ile yapıyorum. üç set beş tekrar. Rahat bir şekilde geliyor. Bu front squat'tan önce bileklerinizi ısıtmaya özen gösterin. Ben de uzun bir süre bileklerimi ısıttım. bir iki dakika. Yani bilek sakatlığı da sıkıntı bir durum. Cidden iyice ısıtıp esnetince fark ediyor harekette de. O yüzden front squat yapıyorsanız bunu mutlaka rutin haline getirin. Front squat'ı da bitirdik. Son sette az önce izlediğiniz. Şimdi deadlift'e geçiyorum. Burada altmış kiloyla ısınma yapıyorum. Deadlift'in bildiğiniz üzere bir set beş tekrardan oluşuyor. Haftada iki kez yapıyorum ve beşer kilo arttırarak. Evet, şimdi doksan kilo ile ısınacağım. Bir üç tekrarda doksan kilo ile ısındım. En son yaptığım antrenmandaki deadlift yüz beş kiloydu. Burada da yüz ona çıktım. Şimdi göreceksiniz. Evet, yüz ona giriyorum. Gördüğünüz gibi strap takmıyorum. Bar elimden üçüncü tekrardan sonra kayar gibi oldu. Yani çok fazla pençe kuvveti el, bilek çalıştığım için tutuş gücüm de biraz zayıflıyor bu dönemler. Yani ellerimi tutuş gücümü ekstra çalıştığım için strap takmakta bir sakınca görmüyorum. Fazla yük bindirmeye gerek yok. Ellerimi zaten burada kanca olarak kullanıyorum sadece barı tutması için. Evet, deadlift'i de bitirdik. Sıradaki hareket rack pull. Rack pull'u üç set on on iki tekrar arası yapıyorum. Rack pull'da deadlift'ten on beş kilo önde gidiyor. Yani deadlift'i yüz onla yaptım. Rack pull'da yüz yirmi beş kilo ile yapıyorum burada. Ağırlığı patlayıcı bir şekilde kaldırıyorum. Sonra sırtımı sıkarak hareket boyunca esnetiyorum. Deadlift bittikten sonra bir de yüksek tekrarlarda rack pull yapmak her zaman benim favorim. Bu posterior chain yani arka bölümdeki kaslara hem gerekli volümü hem de intensity veriyorum. Yani kaslar hem düşük ağırlık, yüksek tekrar hem de yüksek ağırlık, düşük tekrar şeklinde çalışıyoruz. En ideali de bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi ağırlıklı barfix'te yapıyorum şu an. yedi buçuk kiloya çıktım. üç set beş tekrar tamamladım. Barfix'i kısa tuttum şimdilik, e, zorlamıyor yedi buçuk kilo ağırlık beni. Sıradaki hareket straight arm pull down. Gördüğünüz gibi ev şartları, bunu direnç bandıyla yapıyorum. Yani e, straight arm pull down olayı kollarınızı düz bir şekilde hiç e, dirsekten kırılmadan aşağı kadar sırtını sıkarak ağırlığı indirmek. Onu da üç set on iki on beş tekrar aralığında uygulayıp bir sonraki harekete geçiyoruz. Dumbbell row.
Dumbbell row zaten sırt antrenmanlarında mutlaka bulunması gereken bir egzersiz. Ama yaparken de bu şekilde ağırlığı tam olarak salıp tekrar çekmeniz en doğrusu ve en iyisi. üç set on iki tekrar yaptım. Şimdi diğer kola geçtim. Burada da dumbbell'ların ağırlığını ufak ufak arttırmaya başladığımı görüyorsunuz zaten. Her antrenman mutlaka ağırlıkları arttırıyorum. Yani en azından arttıramadığım durumlarda ağırlıklar artmıyorsa tekrarı arttırıyorum. Siz de bu stratejide gidebilirsiniz. Evet, bir sonraki sırt hareketine geçtik. Sırt günü tabii ki de bol egzersizli geçiyor yine. Bu da tabii ki dumbbell row'un farklı bir modeli. Öncelikle sehpamızı bu incline pozisyonuna ayarlıyoruz. Sonra göğsümüzü bir destek gibi sehpaya dayayıp, e, sadece sırtımızı kullanarak çekiş yapıyoruz. Bunda da ağırlığı ufak ufak arttırmaya başladım. üç set on iki tekrar şeklinde yaptım. Evet, sıradaki hareket kola geçtik tabii ki de ve hammer curl ile başlıyoruz. Kola geçtiğimiz zaman zaten benim yaptığım ilk hareket genelde hammer curl oluyor. Burada da on yedi kilolarla üç set on iki tekrar şeklinde uyguladım. Hem kollarımı hem bileklerimi iyi bir şekilde çalıştırıyor. Zaten videoda da görüldüğü gibi şimdiden kollarımız iyi bir şekilde patlamış. Bilekler de kalın duruyor, sağlam duruyor. Bu şekilde kilo almaya devam ettikçe daha da dolacak muhtemelen. Hammer curl bitti. Şimdi dumbbell curl'e geçtim. üç set on iki tekrar şeklinde uyguluyorum bunu da. Bakalım yetmiş beş kiloya çıktığım zaman kolları kırk santim görebilecek miyim? Merak ediyorum. Şu anda altmış altı kiloyum. Kolumun da en gördüğüm en büyük ölçü altmış dokuz kiloyken otuz yedi buçuk santimdi. Bakalım şu anda sekiz dokuz kilo eklediğimiz zaman nasıl bir forma ve nasıl ölçülere ulaşacağız? Evet, benim special hareketim. Son cila kol hareketi. Dirseklerimi vücuduma dayayıp iki tane ağır direnç bandını yukarı doğru çekiyorum curl şeklinde. Sonra tek banda geçiyoruz. Hafif olanı atıp ağırdan devam ediyoruz. Yine aralarda dinlenmeden tükenene kadar gidiyoruz. En son en hafif banda geçip egzersizi bitiriyoruz. Tek set süper set halinde. Böylelikle antrenmanın da sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.